Yeşilin başka bir tonu yanmayacak.
Evet ama önümdeki araba henüz hareket etmedi.
Sana bir sürücülük dersi vereyim. Uyan dedecik!
Özür dilerim, o yaptı, ben değil. Oo, bak dede bize eliyle bir rakam gösteriyor.
Hayır, aslında o...
Ne yaptığını biliyorum.
İşte.
Şey, artık eve dönelim mi? Ne dersiniz?
Sonraki durağımız Boulder. Kardeşimi görmek istiyorum.
Boulder mı? Orası dağ başı.
Aa, sen sadece düzlükte mi araba süreceksin yani?
<laughs> Hayır, saat yedide eve dönmem gerekiyor. Ve sanırım benzin almamız gerekecek.
Bu araba boş depoyla yüz elli kilometre kadar gidiyor. Benzin alacağımız zaman söylerim. Şimdi benzin gerekiyor.
Ama bir sorunumuz var. Çok ıssız bir yerdeyiz. Ve yağmur yağacak. Aa, ve dışarıda deli görünüşlü bir kadın var. Yani aslında üç sorunumuz var. Merhaba.
Pencereyi açarsan daha rahat konuşabiliriz.
Üzgünüm.
Burada ne yapıyorsunuz?
Benzinimiz bitti.
Bugün şanslı gününüz. Yolun az ilerisinde benzin satıyorlar.
Ne kadar ilerisinde?
yetmiş kilometre kadar. Aslında bende de benzin var.
Güzel. Fiyatı nedir?
elli papel.
Dağ kadını amma kazıkçıymış.
Sakız, şeker ve dergi de satabilirim. Justin Bieber posteri veren dergilerim bile var. <laughs>